Senin araç zaten biraz off-road aracı. Yani buralarda heba olur. Sen biraz git oralarda gez. Piknik falan da yaparsın. Hep iş güç olmaz. Git biraz off-road al. O kadar yap. O kadar büyük araç almışsın. Yani buralarda gezmek sana göre olmaz ya. Ama sen bilirsin ama yine de. Hadi görüşürüz. Herkese selam arkadaşlar, ben Berkan ve bugün City Car Driving'de Porsche'la gezeceğiz, turlayacağız, sollayacağız, aralardan gireceğiz, kaçacağız, gireceğiz, kaçacağız. Öncelikle videomuza like atarsak daha fazla böyle tür videolar gelir. Ve mod kurdum. Artık modlu oynayacağız. Daha güzel araçlarla, daha güzel bir şekilde. O yüzden istediğiniz araçlar falan varsa yoruma yazın. Oynarız belki. Şöyle yolumuza çıkalım. Altımızda şöyle bir Porsche var. Modelini bilmiyorum. Sadece Porsche olduğunu biliyorum. Geriye doğru alalım vitesimizi ve hop. Şöyle çıkalım biz yolumuza. Ben oyun oynamıyorum bu aralar pek. Araç oyunları falan. Ya araç oyunları dediğim simülasyon oyunları falan. Videodan videoya oynuyorum. Banım kalktı. Siz bu videoyu izlediğinizde biz büyük ihtimal Discord'da olacağız. Discord sunucumuz aşağıda ve konvoyda olacağız büyük ihtimal. Ağır yük konvoyu yapmayı düşünüyoruz birkaç kişi. Yani Discord'da yazdık. Gelenler gelir. Gelmeyenler de artık gelmez. Siz bu videoyu izlediğinizde bir Discord'u kontrol edin. Yayın şeyde olabiliriz. Videoda olabiliriz. Adamın kaportasını... Kaporta mı oluyordu orada? Ne oluyordu bilmiyorum. Mahvettik adamı sonuçta. Bir de DLive hesabımda açıklama kısmında arkadaşlar. Eğer oraya 20-30 takipçi ulaşırsak orada yayınlara başlarım. Koltuk git şuradan koltuk. Biraz öne çekeyim de. Abi dar açıda oynamayı sevmiyorum ben ya. DLive açıklama kısmına bırakıyorum hesabımı. 20-30 takipçiye ulaşırsak orada veya o civarda bir şey ulaşırsak yayınlara başlarım. Şu an 2 takipçiyiz. <laughs> Biri Onurcan, biri Samet. İşte eğer oraya da ilgi gelirse orada yayınlara başlarız. City Car Driving olur, ETS olur, Assetto olur. Assetto videosu da yapacağım yakın zamanda umarım. Yani öyle umuyorum, yaparım diye düşünüyorum ama. Hadi be, altımızda makine var, makina. Sollama yapacağız birazdan şeye çıkıp. Neydi onun adı? Otobana çıkıp. Vites almayı düşünüyor musun diye soru geliyor sürekli. Vites almayı düşünmüyorum çünkü bence gereksiz, pahalı. Yani şu an alıştım buna. Vites için bir de ayrı bir para vermek istemiyorum. O paraya gider aksiyon kamerası alırım daha iyi. Ben şöyle gireyim. Yoksa şu koltuk niye sürekli geliyor ya? Çok sıkıntılı bu araç sanırım. Kamera açısından. Çünkü ben geniş açıda oynamayı seviyorum ve bu çok sıkıntı.
Araç ışık, iç ışığı nasıl açılıyor acaba? Veya açık mı? Açık halde mi şu? Biz çıkalım mı? Çıkalım biz. Merhaba, nasılsın? Çapraz düello mu yapıyoruz? Bu adamı da mahvettik. Tamam, şimdi çıkıyoruz. Pardon, azıcık sürttü, bir şey olmaz. Çocuklar da mahallede yapıyor. Hop. Tamam, yolumuza çıkıyoruz. Biz bu arabayı aldığımızda galerici dedi ki, kardeşim bu araç özel yetkilere sahip. Ne yapıyorsun lan? Manyak Berkan. Bu araç özel yetkilere sahip dedi. Yani sollayabilirsin rahat rahat. Ceza meza yok dedi. Ben de tamam dedim. Sonra ceza geldi. Sonra dedim abi böyle böyle. Sonra devamı da yok yani öyle. Ve devamı yok bu hikayenin. Şimdi biraz sollamaya çıkalım. Porsche'umuzla. Modeli bilinmeyen ama markası Porsche olan Porsche'umuzla sollamaya çıktık. Kırmızı Porsche. Ne yapacağız? Şöyle yaptık. Tamam, güzel. Merhaba Jeep. Aralardan kaçacağız demiştik. 220'yi gördük şu an. 224. 250'si var bunun ya. Yok mu? Olur olur. 250 oldu. Hop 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 hop. Ya bence bu şeritten gitmek çok daha mantıklı geliyor bana. O yüzden ben buradan gitmeyi tercih ediyorum öbür şeride göre. Bak ters yoldan geliyorlar. Buna bizim şeridimiz ulan bunlar. Biz yaptık lan. Ters şerit daha güzeldir her zaman arkadaşlar. Ama bunlar tersten geliyor. Ben sol şeridi seviyorum. Adamlar tersten geliyor. Ya böyle bir terbiyesizlik, böyle bir küstahlık olmaz. Baksana, trafik kurallarına uyun lan az. Hayır. Bak bir de bana vuruyor. He tamam. Ben böyle gideyim yani. Şu ETS taktiği yapak mı? Diyeceğim, orası dönüyor büyük ihtimal. Çünkü bir videoda daha ETS taktiği dedim. Büyük ihtimal son videoydu. Son City Car Driving videosu. Oradan gittim, çıkış yokmuş buraya. Kaçıncı dakikadayız ona bir bakayım. 5. dakikadayız. Hop pardon, özür dilerim ama kameraya bakıyordum yani. Kameraya bakarken vurma yetkisine sahibim. Kendim koydum. Bakalım maksimum hız kaç bu aracın? 244'te falan çarpmıştım en son. Otobüsü alıp sollayalım mı diğer videoda? Otobüs modu da var çünkü. 202.
Senin araç zaten biraz off-road aracı. Yani buralarda heba olur. Sen biraz git oralarda gez. Piknik falan da yaparsın. Hep iş güç olmaz. Git biraz off-road al. O kadar yap. O kadar büyük araç almışsın. Yani buralarda gezmek sana göre olmaz ya. Ama sen bilirsin ama yine de. Hadi görüşürüz. Bakalım bakalım kaça basıyoruz. 200'ü görüyoruz. Görmek üzereyiz. Ya abi uf, niye bugün oynayamıyorum ya? Merhaba. Gerçi her zaman oynayamıyorum ama. Bak bak terbiyesizliğe bak. Ben burada yolumda giden bir aracım. Geliyor bana vuruyorlar. Diferansiyel yok mu bunda? Tamam, tekrardan yola çıkalım. Sıkıntı yok. Arkaya bakmadan çıktık ama olsun. Bizim arkamızda kimse olamaz ulan. El freni. Çarparım diye adama şey yaptım ama. Biraz piknik yapmam. Ya merhaba da ne yapıyorsun abla? Bak bir de dörtlü açıyor. Basalım. Abi görelim artık son şeyi. Aa, 5 vites miymiş bu? Ben bunu 6 zannediyordum. O yüzden hani 240'ı gördük ya en son. Daha fazlasını görürüz diye düşünmüştüm. Hadi adam gibi sürelim biraz. Tamam, başlıyoruz adam gibi sürmeye. Ama Porsche adam ne olacak? 50-60 kilometre üstünde gidelim. Sıkıntı yok o da. Sonuçta adam gibi sürüyoruz. Yani herhangi bir küstahlık falan yapmıyoruz. Adamların aralarından geçmiyoruz. Veya adamların korkusunu... Korku devamı gelmiyor bu cümlenin. Bu yola girdiğimizde devamı gelmiyor cümlenin. Az önce de böyle oldu. Adam gibi sürüyoruz. Bak hiç kimseye hiçbir şekilde zararımız yok. Bak ambulansa yol verdik. Kamyonet zaten şey olsun diye ben şey yaptım ya. Kamyonet bana yardım etsen azıcık. Yine aynı şey oldu ya. Abi biraz el atın lan. Porsche'unuz burada yatarken siz orada yatın. Olmadı ama. Oğlum diferansiyel falan yok mu burada ya? ETS'de vardı. ETS'den çalamıyor muyuz? Neyse tekrardan çıkarız. Oo, ne oluyor lan? Çüş. Ne ol? Aa! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa! Baga girdi bir şey oldu. Oo! Manyak ne oluyor? Aa!
Ne oluyor lan? Abi? What the fuck? Ne oluyor? Kafayı yedi. Bir dakika, bir dakika, manyak. Bak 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 bak. Ana. Neyse drift atalım. Oğlum keşke başka bir videoda olsaydın da. Manyağa bak. Bunun üstünden video yapardık. Aa, el freniyle kayıyoruz. Hadi bakayım. Ambulans, özür dilerim de 999 nasıl bir numara ya? Ha, yine takıldık. Hop. Kaya kaya gideriz hop. Manyak kafayı yedi ya. Tamam, en zengini sensin. En iyi araba sende var. Ama bu kadar hızlı, süper hızlı olmaman lazım. Hadi otobanda ağaçlarla sollama. Ağaçları sollayak mı? Hadi bakayım. Yalnız var ya, buna otobana bir çıkabilsem. Ama kayıyor ya. Manyak kafayı yiyor. Ha hadi. Bak kaya kaya gidiyor. Sinan Kaya gibi gidiyor. Neyse. Bu videomuz bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla City Car Driving videosu gelmesi için like atmayı, yorum atmayı ve kanalı arkadaşlarınızla paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın ve hoşça kalın.